Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'ler hakkında videolar çekmeye devam ediyorum. Bugünkü konumuz Litecoin. Litecoin'deki fiyat yükselişi hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Bundan önce Bitcoin fiyatı neden uçuşa geçti tarzında bir video çekmiştim. Ona çok mesaj geldi bana. Hani Litecoin'de de çok ciddi bir artış var. 10 katına çıktı fiyat. Bunun için de video çeker misin diye. O yüzden de lafı çok fazla uzatmadan Litecoin videomuza başlayalım. Şimdi Litecoin'in fiyatı sizin de görebileceğiniz gibi çok ciddi bir seviyede arttı. Yaklaşık 10 katı civarında bir artış söz konusu. Bunun sebepleri aslında çok bariz belli. Hani çok bariz bir şekilde geliyordu. Bu fiyat artışı hani çok önceden çok görülebiliyordu. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi fiyat artışının sebebi SegWit, Litecoin'e uygulanması planlanan ve şu anda uygulamaya geçmek üzere olan SegWit çözümü. SegWit çözümünü şöyle söyleyelim. Normalde Bitcoin için gerekiyor. Yani Bitcoin'de şu anda işlemler, mesela şu anda blockchain'de 90 bin işlem onay bekliyor. Bitcoin'de bu sorunun çözülmesi lazım. Yani birisine Bitcoin atarken yüksek fee veriyorsunuz, ücret veriyorsunuz. İşleminiz çok uzun süre bekleyebiliyor eğer az ücret verdiyseniz. SegWit'le bunun çözümü planlanıyor Bitcoin için. Hani SegWit bu çözümlerden bir tanesi. Şimdi ilk başta bunu Litecoin'de deneyelim diye bir fikir ortaya çıkmıştı. Bu sırada şunu da göstereyim. Litecoin'i yapan kişi belli. Yani Bitcoin'i yapan Satoshi'yi tanımasak da şu şekilde Charlie, siz de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Satoshi Lite diye böyle Twitter adresi var. Bunu da vermiş olayım. Takip edebilirsiniz. Hani SegWit'i deneyelim, yapalım, bakalım neler çıkacak ortaya. Canlı bir network üzerinde deneriz diye. Bu olay başlamıştı. Yavaş yavaş sinyalleri gelmişti. Hatta beni de Twitter'dan takip eden arkadaşlar varsa ben 30 Ocak 2017 tarihinde böyle bir tweet atmıştım. Litecoin için SegWit başlıyor. Bu burada dursun. İleride alıntı yapacağım. Şu anda bir Litecoin 3.85 dolar diye. O ileride alıntı yapacağım gün bugündü. Bugün için yazmıştım aslında. Litecoin ile ilgili video çekeceğim gün kullanmak için yazmıştım. Şimdi Litecoin o 30 Ocak 2017'de 3.85 dolarmış. Yani şurada grafikte gösterecek olursak 3.85 dolar. Yani şu düz çizgiye denk geliyor neredeyse. Buradan gördüğünüz gibi şu an 34-35 dolarlara kadar çıkmış durumda. Bu neden çıktı? Şimdi şöyle şunu da göstereyim. Litecoin'de SegWit şu anda uzun bir süreç oldu. Yani madencilerin işte ilk başta %75'i kabul etmesi gerekiyordu. İşte sinyal kilitleniyor, en az 2 haftalık periyot falan filan derken bu uzun bir süreç oldu. Ve Litecoin için aslında bu beklenti satın alındı. Borsada şu anda Litecoin'in SegWit beklentisi satın alındı ve 7 saat sonra da bu SegWit olayı tamamen geçiyor. Burada da hatta görebileceğiniz gibi hani henüz almost yazıyor. Şu anda aktif mi şeklinde sitede siz de görebilirsiniz. litecoinblockhealth.com sitesinde bunu görebilirsiniz. Şu anda bunun hani 7 saat sonra tamamen Litecoin SegWit'e geçmiş olacak. Bunun dışında bir tane daha etken vardı. Her zaman şey söylenirdi. Ta ben hatırlıyorum Litecoin'in ilk çıktığı zamanlarda Hep bir Coinbase'e Litecoin'in eklenmesi. İşte Coinbase'e ekleniyor, eklenmiyor. Hep bu şekilde bir spekülasyonlar oluyordu. Bu SegWit olayı sırasında aynı zamanda bu Coinbase'e eklenme olayı da gerçek oldu. Siz de isterseniz Coinbase'in sitesine girip ana sayfasına bile yazdılar. Bakabilirsiniz. İşte Coinbase dünyanın en popüler Bitcoin, Ethereum ve Litecoin alma satma platformudur şeklinde ana sayfalarına taşıdılar. Tabii Coinbase'e eklenmesi önemli bir şeydi. Bunu çok fazla kişi bekliyordu. Hani sonuç olarak Coinbase'e de eklendi. Litecoin'in fiyatının 3 dolarlardan şu an 10 katı artıp 30 dolarlara çıkmasının temel sebebi budur. Yani SegWit ve Coinbase'e eklenmesi, ama Coinbase'den daha da önemlisi SegWit'tir. Şimdi SegWit'i de şöyle açıklamak gerekebilir. Hani Litecoin için hiç teknik anlamda konuşmak istemiyorum. Yani uzun uzun teknik açıklanabilir. SegWit sayesinde neler gelecek? SegWit'in sağladıkları şeyin dışında ileride yapılacak projeleri de sağladığı bir sürü avantaj var. Litecoin için de aynı zamanda uygulanırsa Bitcoin için de. Ama şu şekilde söylemek gerekirse mesela ilk başta kapasiteyi arttırmak için yapılmıştı. Yani şu anda şöyle diyelim, Bitcoin'in kapasitesinin arttırılması planlanıyor. Dediğim gibi bu Litecoin'de denendi ilk. Ama Litecoin'de zaten hani bu şekilde bir sorun yoktu. Litecoin transferleri hiçbir zaman beklemiyordu. Litecoin çok daha Bitcoin'e göre yani 10 kat falan daha hızlı transfer edebiliyordunuz. Çok daha hızlı transfer edebiliyordunuz çünkü kimse kullanmıyor. Yani bunun daha iyi olduğu anlamına gelirdi gelmezdi o kısmı tartışılır ki daha iyi değil yani Bitcoin'den. Fakat kimsenin kullanmadığı bir şeyde tabii ki bir yoğunluk olmuyordu. Dediler SegWit'i bunda deneyelim. Bu şöyle oldu. Biz şu an gitmek istiyoruz. Kaç arkadaşız? 5 arkadaşız. Ya ne bileyim bir tane arabayla gidebiliriz. Bir tane arabaya 5 kişi sığıp gidebiliriz. Bu şu an şöyle oldu. Ya ileride de işte bizim yanımıza 50 kişi daha falan gelir. Biz şimdiden işte 10 tane atıyorum araba kiralayalım. Bir tanesiyle gidelim, 9 araba boş beklesin ama kiralayalım. Hani onun parasını ödeyelim, arabalar boş dursun. Tamamen bu şekilde hani ihtiyacımız olmadığı halde gereksiz bir ekstradan kendimize boşluk yarattık Litecoin'de. Tabii ki sadece bu hani işlem kapasitesi anlamında değil. SegWit'in sunacağı bundan sonra Litecoin ile ilgili projeler gelecektir. SegWit'in buna olanak, şu an Litecoin'in SegWit'e ihtiyacı var mıydı? Yoktu. Fakat şu yönden güzel olacak. Hani SegWit bakalım oluyor mu olmuyor mu? Madencilerin tepkisi nasıl oluyor? Bitcoin'e bunu taşırken hani bize bir yarar sağlayacak. Ya en azından canlı bir şey. Çünkü Litecoin'in hala işlem hacmi tamam Bitcoin'e göre çok az olmasına rağmen hani en eski altcoin'lerden, herkes için de çoğu kişi için de Bitcoin altınsa Litecoin gümüş gözüyle bakılan altcoin'lerden. O yüzden önemli bir altcoin. Şimdi bu videoda başka söyleyeceğim bir şey yok. Siz buradan hani SegWit'i takip edebilirsiniz. Kendiniz Litecoin fiyatını takip edebilirsiniz. Ama benim şöyle bir uyarım olacak. SegWit'in bitmesine hani 7 saat kala bu süreçten sonra, yani bu süreç tamamlandıktan sonra fiyatta ciddi bir volatilite olabilir. Yani fiyat hareketliliği çok fazla olabilir. Tam <laughs> söyleyemedim.
O yüzden Litecoin fiyatını yakından bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Eğer yatırım yaptıysanız veya hani yapmayı düşünüyorsanız bu sebepten dolayı çok dikkatli takip etmeniz gereken bir süreçte. Litecoin'in fiyatı normalde eskiden hani mesela şurada da göstereyim. O 3,5 dolarda saplandığı zamanlarda o kadar fazla hani şey yoktu, volatilite yoktu. Şu anda mesela inanılmaz bir şekilde artıyor, azalıyor. Şuradan da görebilirsiniz. Devamlı düşüyor, çıkıyor. Ya bu süreçte biraz daha fiyatı takip etmeniz yerinde olacaktır. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bitcoin ve altcoin'ler hakkında videolar çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.